Toprağa ekmekle keseye ekmek arasında çok fark var. Neden?
Toprak daha mı çabuk şey yapıyor?
Tabii toprağın her zaman kendi sabit bir nemi olduğu için kök bir şekilde hızlanıyor o neme gitmek için daha hızlı gelişiyor.
Tabii.
Ama kesede sen su verirsen keseye, kese nemleniyor.
Öyle tabii.
Dolayısıyla ondaki su nem oranı ona göre oluyor.
Tabii.
Toprakta daha hızlı güçleniyor.
Hmm.
Daha hızlı büyüyor. Kesede ona nazaran biraz daha yavaş hareket ediyor. O yüzden artık toprağa ekmeye karar verdik.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Onur Bey'in bahçesindeyiz. Bizi davet etti. Fidan ekimlerine başlamış. Bu defa farklı bir uygulama yapmış. Normalde keselere ekim yapıyordu. Bu kez aralarına ekim yapmış. Çünkü bir yaklaşık üç bin tane bir sipariş almış. Onların hepsini buraya ekmiş. Tabii yine keselerde de var. Keselerdeki fidanlar da büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Genel olarak serada bakımı yapmış. Her taraf düzenli bir şekilde büyümeye devam ediyor. Biz de bugün tekrar ziyaret ettik. Fidan ekiminin nasıl olduğu, nasıl yapıldığı hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Ve fidanların ekim aşamasını da görmüş olacağız. Sizleri bilgilendirmek adına. Burada da yerini hazırlamış, fidanlar hazırlamış. Ekmeye başlayacağız buralarda. Birazdan sizlere göstermiş olacağız. Ve kendisinden de bilgiler alacağız. Evet, Onur Bey sabah erkenden gelmiş. Çalışmaya devam ediyor. Onur Hocam merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz. Ee, bu arada ekstra bir de bizi bugün fide ekimine çağırdığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Evet. Dallarımızı budadık.
Aha.
Ee, kıştan büyüyen dallarımızı, eski geçen sene meyve veren anaç dallarımızı budadık. Şimdi onları kestik. Fidan yaptık. Şimdi fidan olarak ekimine başladık.
Evet, az önce <coughs> Mustafa abi budantı e, işi yapıyordu.
Evet.
Onu da çektik.
Mustafa abi sağ olsun budama işlemimizi yaptı.
O da iyi oldu. Budandığını da seyircilerimize göstermiş olduk.
Evet. İşte o budamayı yapmamız gerekiyor. Neden? Ee, geçen sene meyve veren dallarımızı hem yenilemiş oluyoruz. Yeni, şimdi gördüğünüz gibi üstten patlamalar var. O yukarıdaki dallar aşağı yukarı bir ay içinde, bir buçuk ay içinde daha çiçeklemeye gelmeden aşağı inecekler.
Şöyle.
Dolayısıyla eski dalları aldık. Ee, eski dallardan hem fidan yapıyoruz, hem yeni dallardan bu sene meyve alacağız. Tabii içinde eski dallar da var hala.
Böyle tam böyle budamadık. İşte altta kalabilecek, e, bu sene meyve veremeyecek, arkada kalan dalların hemen hemen hepsini budadık.
Evet.
Bu arada tabii siparişlerimiz devam ediyor. Şu anda ektiğimiz üç bin bir arkadaşımızın e, fidanı. Burada köklenecekler. Mayıs sonu gibi bunları çekip teslim edeceğiz.
Evet, az önce çekim yaparken söyledik. Fidelerde ve bu yeri tercih etmenizin veya fideyi tercih etmenizin bir farklılığı var mı? Yani
Yani şöyle, kese olarak değil mi?
kese olarak evet.
Evet. Şimdi önceden keseye ekiyorduk. Sonra bir şey fark ettik ki e, kesede belli bir toprağın içerisinde köklenmeye çalışıyor ki kökleniyor. Bir de toprağa ekmiştik. Toprağa ektiklerimizle keseye ektiklerimiz arasında fark gördük. Nasıl fark gördük? Keseye siz su verdiğiniz zaman toprak nemleniyor. Ee, ve şimdi ağaçlar çok fazla su istemiyor ama kesedeki daha fazla su istiyor. Dolayısıyla toprakta da sürekli nem var. Ee, toprağa ektiklerimizin daha hızlı köklendiğini, daha fazla geliştiğini gördük.
Hem zamandan kazanmış oluyorsunuz.
Hem zamandan kazanmış olduk, keseyle uğraşmamış olduk. Bir de bu bitkinin, yani ejder meyvesinin şöyle bir ejder meyvesi bitkisinin şöyle bir avantajı var. Mesela bu köklendi.
Hı hı.
Bunu kökle şekilde çektiniz, götürüp bir yere ekeceksiniz. Hemen hemen yazın ortasında bile on gün, on beş gün kökleri dışarıda yaşama ömrü var.
Allah Allah.
Yani diğer e, bitkiler gibi öyle iki günde, üç günde kökünden çektiğiniz zaman hemen solmuyor. Hatta ve hatta birkaç gün bekleyip ekmeniz faydalı bile oluyor. Strese giriyor. Strese girdiği zaman kök atması daha da hızlanıyor. Böyle bir şey de fark edince e, yere ekmenin, yerde köklemenin daha faydalı olduğunu gördük.
Güzel.
E, şu anda işte gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dördüncü sırayı da ekeceğiz. Hemen hemen beş bine yakın fidan ekmiş olacağız. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Karşı tarafı da bugün ekecek misiniz?
Bugün biraz hava kapalı, yarın güneşli. Ee, onları iki gün önce kestik. Tabii bunu kestikten sonra bir müddet kurumaya bırakıyoruz. Şimdi mesela şu anda benim ek...
Ha, kesip hemen ekmiyorsunuz yani.
Tabii tabii hemen ekmiyoruz. Çünkü kestiğimiz yerde bir nemlilik oluyor. O nemin kuruması gerekiyor. Mesela şu anda benim ektiklerim boğumlardan kestiklerimiz.
Hı hı.
Bir de şöyle örnek göstereyim. Şöyle göstereyim. Mesela anaç daldan ortadan kestiğimiz. Mesela uzun bir dal bu.
Evet.
Ortadan ikiye bölmüşüz. Şöyle şu ucunu çıkardığımız zaman biraz kurumuş, biraz daha kurusa daha iyi olacak. E, bunu bir gün daha bekleteceğim.
Hı.
E, ondan sonra ekeceğim. Ama bunu boğumdan kestiğimiz için bu çok çabuk kuruyor. Bunları şu anda boğumdan kestiklerimi ekiyorum.
Daha çabuk ekime geliyor yani.
Tabii. Bunlar bugün de beklesin diye düşündüm. Yarın hava güneşli. E, yarın onları da ekip suyunu vereceğiz, can suyunu.
İnşallah.
Tabii köklendirici de vereceğiz yanında. Faydası var. Mantar ilacı var bir. Onu da veriyorum parantez içinde. Olur ya çok nemden, herhangi bir şeyden, çünkü buralar hava yağmurlu.
Hı hı.
Herhangi bir mantar olayı yaşamamak için mantar ilacıyla köklendiriciyi karıştırıp can suyunu vereceğiz yarın. Komple bütün bahçeye vereceğiz bu arada.
İnşallah bu sene e, meyve olarak iyi bir ürün alacağız gibi gözüküyor galiba.
Evet, bu sene artık üçüncü senesi. Bu sene e, gerçekten güzel hasat yapacağımızı düşünüyoruz. Dediğim gibi yukarılarda çok inanılmaz patlama var. Bu sene havalar da biraz sıcak gitti. E, dolayısıyla o yukarıdakiler aşağı yukarı bir, bir buçuk ay sonra indiğinde uçlarını aynı bunlar gibi kıracağız.
Hı hı.
Meyve dalına dönecekler. Ama Mayıs'ta tekrar bir patlaması var. Haziran'daki çiçekleme öncesi. O Mayıs'taki topla, patlayanlardan da e, artık onlar yaz boyunca uzamasını beklememek için onları da fidan olarak alacağız. E, kalan uzayan dalları da kırıp doldurup meyve zamanını bekleyeceğiz.
İnşallah. Ekim yaparken peki dikkat edilecek herhangi bir konu var mı? Son olarak onu da bir soralım. Ee,
Valla ekim yaparken dikkat etmemiz gereken konu şu, dediğim gibi fidanı anaç dallardan kesip kuruttuğunuz zaman fidan ekime hazır zaten. Ee, toprağın hafif böyle tavlı olması, yani tavlı derken şu şekilde. Bakın görüyorsunuz dibi birazcık nemli.
hı hı.
Dibinin nemli olması bir avantaj. Ee, daha hızlı kök salıyor. Ee, bunlar dışında işte fidan ağaca göre biraz daha fazla su istiyor. Yani atıyorum ağacı haftada bir suluyorsanız fidanı haftada iki kere suluyorsunuz. Böyle bir şeyi var köklenene kadar. Köklendikten sonra yine haftada bir kere sulamaya dönüyor. Onun dışında herhangi bir ayrıntısı yok. İşte gördüğünüz gibi şöyle aşağı yukarı iki yüz santim olacak şekilde batırıyoruz, bırakıyoruz. Ondan sonra şimdi havalarda ısınmaya başladı zaten. Yarın Nevruz.
Hı hı.
Ee, Cemre zaten düştü toprağa. Dolayısıyla <coughs> bu ektiklerimiz aşağı yukarı bir ay içerisinde köklenir. E, ikinci ayında da yukarılardan filizlerini patlatmaya başlar ki bazılarının uçlarında filiz var zaten. Keserken öyle gördük.
Fidan, fidelerde mi var?
Tabii tabii. <coughs> Dolayısıyla bittiğinde e, ikinci ayda da filizleri büyümeye başlar. Dolayısıyla üç ay sonra aşağı yukarı şu boylara yaz ortamında olduğu için gelmeye başlar.
Hı hı.
Zaten bunları verdiğimiz arkadaş da aşağı yukarı Mayıs sonu gibi bunları çekip kendi tarlasına, bahçesine, ekmeğe, ekmeğine götürecek.
Ekmeği yapacak.
Ondan sonra biz işte Mayıs'ta topladığımız fidanları tekrar dikeceğiz. Bu döngü bu şekilde devam edip gidecek.
Devam edip gidecek. <laughs> İnşallah, inşallah Onur Bey. Ee, bu fide ekiminde bizim de bilgi almamız için bizi arayıp haber ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sizin yine sorularınız olursa ya da yarın öbür gün videoyu izleyip de aklına takılan bir şeyler olursa her şekilde elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız yine.
Ee, inşallah. Teşekkür ederiz. Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bura. İsmail'in benim bunu.
Aynen.
Senin orada olacak böyle bir şey.
Aynen.
Tabii.
Burada yakın civarda bu var. Şimdi bir de o, o yakada olması lazım.
O o virajın oraya büyük bir şemsiye yapacak. Tora'ya.
Erol'un çadırı oraya götürdü.
Çakağına.
Erol'un çadırı.
Yok ben şeye çadıra ejderin karşısındaki yere aşı çilekliğin olduğu yere çakıveren orada yere bir çadır.
İşte Tora derin ha.
Yukarıda ejderlik yapacağız zaten oranı.
Yap tamam.
İşte orada tora toplama merkezi olsun. Tamam abi.
Eli gezik artık ejdere dönüyor abi yavaş yavaş. Cevlen de koydu kafaya ha.
Hı?
Koydu Cevlen de.
Oo arkadaşım.
Tövbe yarabbim.
<laughs>
Selamünaleyküm, ne yaparsınız?
Aleykümselam.
Arkadaşım koş. Arılar kaç, arıları yürü kapat. Biz arayı açma. Yoksa arı bakmaya gidiyor.
Bip.
<laughs>
<laughs>
Ben şey de ben araya bakıveren mi?
Sen arayı bak dayı bir. Arayı bak.
Onur Bey nasılsın?
Hayri abicim teşekkür ederim.
Hadi İsmail götür.
Nereye götüre?
Bakayım ben mi?
Beraber olsun.
Ben bir şey daha içmeyeyim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir şey daha içmeyeyim ha.
Ne?
Bir şey daha içmeyeyim.
Öyle mi?
Hayri abi az konuşan Hayri abi değil mi? Geçen bir denk geldi.
Ha?